Trump'tan İran'a yeni yaptırım mesajı. ABD Başkanı Donald Trump, İran'a yönelik 18 Ekim'de süresi dolacak olan silah ambargosunu kalıcı hale getirmek üzere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sundukları karar tasarısının reddedilmesine tepki göstererek, gelecek hafta İran'a yeni yaptırımlar getireceklerini açıkladı. ABD Başkanı Donald Trump, New Jersey eyaletinin Bedminster kentinde gazetecilere yaptığı açıklamada, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin önceki gün İran'a yönelik silah ambargosunun uzatılmaması kararını hiç beklemediklerini belirterek, buna karşı tepki olarak yaptırımlar getireceğiz. Bunları önümüzdeki hafta açıklayacağım, göreceksiniz, ifadelerini kullandı. Trump, Putin'in toplantı önerisini reddetti. ABD Başkanı Donald Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in, ABD'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunduğu İran tasarısının reddedilmesinin ardından konseyin 5 daimi üyesi olan ABD, Çin, İngiltere, Fransa ve Rusya devlet başkanlarıyla video konferans toplantısı önerisine şimdilik katılmayı düşünmediğini ifade etti. ABD'nin, İran'a yönelik silah ambargosunu süresiz olarak uzatılmasına yönelik sunduğu karar tasarısı 15 üyeli Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'de 2 lehte, ikisi aleyhte ve 11 çekimser oyla reddedilmişti. Açıklamasında seçimlere de değinen Trump, New Jersey eyaletinde kendisine ait golf kulübünde düzenlediği basın toplantısında, posta yoluyla oylama feci olacak, ülkemizi dünyada alay konusu haline getirecek dedi. Postayla yapılan seçimin bir felaket olacağını ve sayılmasının aylar süreceğini belirten Trump, eyaletler 3 Kasım'da yapılacak seçimler için posta yoluyla genel oylama yapmaya devam ederse, sonuçların açıklanmasında kaos ve büyük gecikmeler olacağını söyleyerek ülkede için felaket olacağını söyledi. New York, New Jersey ve başka bölgelerde büyük ölçüde posta yoluyla yapılan ön seçim ve ikinci tur seçimlerle ilgili sorunları gerekçe göstererek, Kasım ayında yapılacak başkanlık seçimlerinde posta yoluyla oylamanın felaketle sonuçlanacağını bir kez daha tekrarlayan Trump, posta yoluyla yapılacak oylamayla ilgili sorun, seçimin ne zaman bittiğini asla bilemeyeceğiniz ve sonuçlar aylarca veya yıllarca gelmeyecek dedi.